Hoş geldiniz benim aslanlarım. Hanemize 8 tane yavrumuz oldu. Maşallah maşallah. Sizi verene ben kurban olayım. Sizi verene ben kurban olayım. Sizi verene ben kurban olayım. Maşallah. Maşallah maşallah. Şu an sabah kahvaltılarını yaptırıyoruz aslan parçalarına. 8 tane yavrumuz oldu. Sizi verene ben kurban olayım. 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 Aslan parçalar. Aslan parçaları. Konya Kalıncan köyünden herkese selamlar olsun. Hayvanlarımızı sevelim, hayvanlarımızı koruyalım, hayvanlarımızı bakalım. Onlar bizim emanetlerimiz.